AK Parti'nin tarımcı kimliğiyle öne çıkan ziraat mühendisi Abdulkerim Dörtkardeş ziyaretlerine hız kesmeden devam ediyor. Ziyaretler kapsamında Dörtkardeş bugün Askon'u ziyaret etti.
Bağlı bir şey zaten. Kar gütmüyor, bir şey gütmüyor.
Evet.
Bu bir gönüllülük ilkesi. Onun için Allah size güç kuvvet versin.
Gönüllülük esası.
AK Partinin ziraat mühendisi aday adayı Abdulkerim Dörtkardeş, Anadolu Aslanları İşadamları Şanlıurfa Şubesini ziyaret ederek Orhan Şahin ve yönetimiyle Urfa'nın sorunları üzerine bilgi alışverişinde bulundu.
Su geldi fakat eğitim yoktu. Biz inatla dedik ki Suruç'a su geliyor. Önce bunları bir eğitelim, sonra suyu verelim, değil mi? Çünkü tecrübe var burada, yaşanmış olaylar var. Yani berberliği Harran Ovası'nda öğrendiler. Bari buradaki insanlar daha faydalı olsun.
Abdulkerim Dörtkardeş'in kendilerini ziyaret etmesinden memnun olduklarını dile getiren Askon Başkanı Orhan Şahin, Dörtkardeş'in çıktığı bu yolda Urfa'ya ve kendilerine hayırlı olmasını diledi.
Evet, Abdulkerim Dörtkardeş kardeşimizi ziyaretlerinden dolayı ben kendilerine teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, şeref verdiler. Milletvekili aday adaylığı sürecinde de kendisine, şahsına, ailesine, ilimize ve ülkemize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Ziraat mühendisi Abdulkerim Dörtkardeş ise Askon'un ilin ekonomisine ve sosyal sorunlarına yön vererek projeleri olduğunu dile getirerek kendilerini takdir ederek başarılar diledi.
Askon'u ben yakından hem takip ediyorum, hem çalışmalarını yakından izliyorum. Hem bir tarım kimliğimle hem bir basın mensubu olarak takip ediyorum. İlin ekonomisine ve sosyal sorunlarına yön verecek projeleri var, çalışmaları var. Bunlar bizim için çok önemli. 17 sanayi iş adamının bir araya gelerek bunu bir arada kurmaları, ondan sonra 4000-5000'e yakın üyesi olan bir büyük bir kurum. Dayanışmayı, kaynaşmayı ve kendilerinden ben bunun dışında da sosyal sorumluluk projeleri de bekliyorum. Bunun haricinde bilgilerini bize paylaştı, tecrübelerini paylaştı. Ben de bir kardeşleri olarak kendilerini ziyaret ettim. Çok bilgilerinden, tecrübelerinden yaptığı çalışmalardan istifade ettim. Etkin, rekabetçi, verimli bir çalışmaları var. Ben kendilerinden yürüyerek değil, koşmalarını istiyorum. Çünkü bizim artık vaktimiz yok. Urfa büyüyen, gelişen ve değişen bir yer. Ondan dolayı kendilerini ben tebrik ediyorum, takdir ediyorum, başarılarını devam ediyorum. Eğer Yüce Rabbim bize bu görevi tebliğ ederse ben onlarla birlikte bu ülkeme, memleketime hizmetkar olmaya talibim. Onun akabinde Arizona Üniversitesi'ne gittik. Sulama sulama yönetimiyle ilgili çalışmalarda bulunduk. Ondan sonra Kaliforniya'ya gittik. Salt River Project dediğimiz Atatürk Barajı'nın dünyanın en büyük barajı. Onunla ilgili bir çalışmamız oldu. Orada bayağı bir